Merhaba hocalarım. Matematik Eğitimi Gelişim Ağı Instagram sayfasında yayınlanmış olan sayıları okuma oyununu gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle bu oyunumuz TinkerPlots yazılımıyla oluşturulmaktadır ve bilgisayarlarımızda TinkerPlots programının yüklü olmasına dikkat ederek oyun dosyasını tıkladığımda karşıma bu sayfa çıkmaktadır. Öncelikle sol alt köşede oyunun nasıl oynanması gerektiğiyle ilgili küçük ipuçlarının yazılı olduğunu görüyorum. Daha sonra sırayla oyun esnasında öğrencilere yönlendireceğim soruların neler olduğunu görmekteyim ve bu soruları oyun esnasında öğrencilerinize sormanızı istiyoruz. Ve şurada simülasyon penceresinde de 12 tane torbanın olduğunu görüyorum ve bu torbadan topların çekilip toplardaki rakamlardan oluşan sayıyı öğrencilerimizin genelleme becerisine yönelik okumalarını istiyoruz. Öncelikle RUN butonunu tıklıyorum ve çekilişim yapılıyor. Torbalardan tek tek rakamlar çekiliyor ve oluşan sayıyı şu şekilde görmekteyim. Bir kere daha RUN butonuna bastığımda farklı bir sayının oluşacağını görmüş oluyorum. Ve bu sayı oluştuğunda öğrencilerimize şuradaki yönlendirici soruları sormak istiyoruz. Öğrencilerimize sayıları okurken nasıl bir genelleme yaptıklarını soruyoruz. Oyunda yer alan torba 1, torba 2, torba 3 ve torba 4 gibi torba isimlerinin hangi basamakları temsil ettiklerini soruyoruz. Ve daha sonra şurada tıklayarak ilgili yerlere hangi basamakların olduğunu, basamak isimlerini yazmalarını istiyoruz. Ve daha sonra öğrencilerimizden bu basamakların hangi bölükleri oluşturduğunu ve sayıları okurken bölüklerden yararlanarak aslında öğrencilerimizin sayıları okuma becerisinde ulaştıkları genellemeyi onlardan açıklamalarını istiyoruz. Oyunumuzun amacı aslında ilgili çıktının B ve C süreç bileşenlerine göre oluşmaktadır. Daha sonra repeat yazan bir bölümümüz var. Run butonunun altında. Oraya tıklıyorum. 1 yazan yeri 2 yapıyorum. 2 yapmamın amacı 2 kez çekiliş yapılması. 3 yazarsam 3 kez çekiliş olur. Ve boşluğa tıklıyorum. Tekrardan Run butonuna basmadan önce burada çekiliş simülasyonun hızının ayarlanabileceğini görüyorum. Ve çok hızlı yapalım. Ve tekrar RUN butonuna basıyorum. Ve torbalardan çok seri bir şekilde sayıların çekildiğini görüyorum. Burada birinci oluşan sayımızı tekrardan öğrenciler tarafından okunmasını istiyoruz. İkinci oluşan sayının da öğrenciler tarafından okunmasını istiyoruz. Daha sonra birinci sayı ve ikinci sayıyı öğrencilerin karşılaştırmasını istiyoruz. Öğrencilerin bu iki sayıyı karşılaştırırken nelere dikkat ettiklerini, nasıl bir karşılaştırma stratejisi kullandıklarını öğrencilerimizden gerekçeleriyle birlikte açıklamalarını istiyoruz. Bu oyunu öğretmen ve öğrencilerimize faydalı olması dileğiyle hazırladık. İyi eğlenceler diliyoruz.
Takipte kalın, birlikte büyüyelim.